Gel Yusuf.
Hayırdır komiserim, bir haber mi var?
Yok. Birkaç şey soracaktık. Annen nasıl oldu? Kendine gelebildi mi kadıncağız?
E işte öyle oturuyor. Yerinden kalktığı yok. Ben de birkaç gündür işe gidemiyorum. Ne olacak bilmiyorum.
Ee, zor tabii. Kolay değil.
Ateş düştüğü yere yakıyor komiserim.
Doğru, doğru. Bak bakalım bunlardan tanıdığın var mı?
Bunu tanıyor musun?
Tanımıyorum komiserim. Kimmiş?
Çağla Market'in sahibi.
Marketi biliyorum ama abiyi ilk kez gördüm.
Ya bu?
Suzan'ın abisi. Suzan abimin eski eşi.
Adamın Yunus'la arası bayağı iyiymiş.
Suzan'la evlendikten sonra çok iyi kanka oldular. İyi anlaşıyorlardı.
Peki ya bu?
Tanımıyorum komiserim.
Ya şu?
Sağdakini tanıyorum. Ali. Kuru yemişçide çalışıyor. İyi çocuktur.
Ya diğeri?
O arkadaşı sanırım. Çocuğu birkaç kez yanında görmüştüm ama ismini bilmiyorum.
Bunlardan biriyle Yunus'un bir meselesi var mıydı?
Vallahi bildiğim kadarıyla Sabahattin abimin kardeşi gibi severdi. Suzan'la boşandığı zaman bile hiçbir şey söylememişti. Ama çocuklara gelince bir şey diyemeyeceğim. E diğerlerini de tanımıyorum komiserim.
Önce çocuklarla başlayalım. Basketbol oynamak istiyorsan her şeyi bir an önce anlatsan çok iyi olur.
Neyi anlatacağım komiserim?
Kahveden çıktıktan sonra neler olduğunu.
Vallahi bir şey yapmadım komiserim ben. Masumum.
Bırak lan kara gibi zırlamayı. Anlat adam gibi. Nasıl öldürdünüz adamı?
Yok komiserim, kimseyi öldürmedik biz.
Bana bak, yalan atma. Bana yalan atma. Kısaltırım senin boyunu.
Her şeyi anlattım ben size. Daha neyi anlatacağım?
Adam kahveden Sabahattin'e gideceğim diye çıkmış ama gitmemiş.
Nasıl gitmemiş?
Gitmemiş ulan işte adam. Herifi son gören sizsiniz. Oğlum bana bak. İtiraf et, bitsin bu ızdırap. He? Bir kavga sırasında bir katakulli oldu, öldürdünüz adamı değil mi?
Yok komiserim. Kavgadan sonra adam çıkıp gitti. Biz de takip ettik onu.
Niye?
Kerem yediremedi kendine. İlla tutturdu herife dersini vereceğiz diye.
Ben birkaç arkadaşı aradım telefondan. Hep birlikte o herifi aklayacaktık. Daha sonra takip ettik.
Sonra ne oldu?
Sonra evlerden birine girdi.
Ben gidelim dedim ama Kerem illa bekleyelim diye tutturdu.
Nereden biliyordunuz lan adamın geri çıkacağını?
Sabahattin abiyle telefonla konuşurken duydum kahvede.
Alo Sabahattin.
Neredesin oğlum sen?
Kahvede oyun oynuyorduk. Maç başlayınca takıldım kaldım.
Ayıp ya. Rakıları da hazır etmiştim vallahi.
Yapma ya. Tüh. Yazık oldu desene.
Uzatma da gel artık. İki tek atar laflarız biraz.
Tamam tamam. Devre arasında olmasa çıkar gelirim.
Sen Sabahattin'i tanıyor musun yani?
Tanıyorum. Kuru yemiş hastasıdır. Her gün kuru yemişçiye gelir.
Evi nerede biliyor musun?
Hayır bilmem.
Nereden bildiniz ulan o evin o ev olduğunu o zaman? He?
Tahmin ettik komiserim. Başka kimin evi olabilirdi ki?
Başımıza iş alacağız bak. Oğlum ne tırsak herifsin lan sen he? Ne tırsak herifsin? Bak çocuklar gelecek diyorum. Takviye yapacağız.
Bu saatte kimsenin takviye yapacağı yok. Hava soğuk. Üstelik maç var. Maç izliyorlardır onlar.
Ben içeri giriyorum oğlum.
Bak yakalanacağız şimdi. Biri görecek. Bari bekleyelim çocuklar gelsin.
Hani lan kimse gelmezdi ha? Hani kimse gelmezdi?
O zaman biraz duralım. Eğer kimse gelmezse geri dönüyoruz ona göre.
İyi tamam lan tamam. Tırsak herif.
Birkaç saat bekledik. Sonra Ali huzursuzlanmaya başladı. Zaten adam da çıkmamıştı. Biz de gittik. Hepsi bu komiserim.
Saat kaçtı?
Ee, saat gece yarısına geliyordu evet.
Çocuklar eve girdiğini gördük diyor. Ama Sabahattin gelmedi diyor. Hangisi yalan söylüyor?
Dur bakalım. Çocuklar bir eve girdiğini görmüşler güya ama o ev Sabahattin'in. Belki de bir şey olduğu anda adam çekip Tamer'e gitti.
Belki de Dilara ile konuştu. Sonra ona gitti. Murat da eve gelince bunları bastı. Adamı öldürüp doğradı.
Doğru. Bu da mümkün. En iyisi sabah çocukları alıp mahalleye gidelim. Hangi ev olduğunu soralım.
Merhaba.
Merhaba Zeynep.
D N A sonuçları çıktı başkomiserim. Küreğin üstündeki kan Tamer'e aitmiş.
Boşuna inkar etmeyin. Küreğin üzerindeki D N A size ait.
İyi de bu neyi gösterir? Ya gerçekten hiçbir şey anlamıyorum.
Bu küreği Yunus'un cesedinin yanında bulduk.
Sanırım bir yanlış anlaşılma olmuş.
Bir yanlış falan yok. D N A size ait.
O, olabilir.
Yunus'u öldürdüğünüzü kabul ediyorsunuz yani.
Hayır ama üzerinde benim D N A'm olabilir. Çünkü kürek bana ait.
Ne işi vardı küreğin cesedin yanında?
Bilmem, en son Suzan'ın bahçede yardıma ihtiyacı vardı. Ona götürmüştüm.
Zahmet oldu sana da.
Yok canım, ne zahmet. Gayet memnunum ben.
Ne oldu?
Yok, yok bir şey. Ufak bir kıymık.
Yara bandı getireyim.
Yok yok, zahmet etme. Gerek yok. En iyisi ben gideyim. Tamam, görüşürüz.
E, küreği unuttun.
İşin bitince bırakırsın sonra.
Ne zaman oldu bu?
Bir iki gün önce.
Küreği geri vermedi mi yani?
Yok. Onda kaldı.
Hiç aklıma yatmadı bu hikaye.
İnanmıyorsanız Suzan'a sorun.
Bu eve girdi işte. Yok oğlum, emin misin bu ev olduğunu? Bu evdi işte abi.
Bir karar verin lan siz de.
Vallahi buydu abi. K- Kafam da güzeldi, karanlıktı da. Bu ev olması lazım.
Bence adam Sabahattin'e gitmeden önce bir Suzan'a uğradı.
Kadınlar yalan mı söylüyor yani?
Vallahi bunlar yalan söylüyor bence. He?
Yok abi vallahi bu ev olması lazım.
Vallahi doğru komiserim. Bu ev, bu evdi gerçekten.
Tamam kesin lan. Bir dediğiniz bir dediğiniz tutmuyor.
Sen bunlarla arabada bekle. Ben şu Suzan'la bir konuşayım.
Baş üstüne. Hadi geçsin sen.
Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın komiserim. Bir şey mi oldu?
Birkaç şey soracağım size. O gece Yunus'un sizin eve girdiğini görmüşler.
Tövbe estağfurullah. Yok öyle bir şey. Vildan'a sorun isterseniz. Çoluğumun çocuğumun ölüsünü öpeyim ki yok öyle bir şey komiserim.
O akşam Tamer Bey sizinle miydi?
Ay niye yalan söyleyeyim komiserim? Vildan'a sorun. O gün anlattık ya olanları. Bütün gece dizi izledik.
Peki Tamer Bey birkaç gün önce size yardım etmek için gelmiş.
Evet.
Küreğini de burada unutmuş galiba, doğru mudur?
Evet komiserim doğru.
Peki nerede kürek?
Şu tarafta olacaktı. Hay Allah. Burada olması gerekiyordu. Vallahi komiserim buradaydı. Tamer giderken buraya bırakmıştım. Birisi almış herhalde.